Everybody fucking jump!
Muharrem, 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 ma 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 Muharrem, ma ma Muharrem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Muharrem, Muharrem, Muharrem. Yanakların sanki badem. Sevmesen bile beni, hiç sevmesen bile beni. Seviyorum, seviyorum, seviyorum seni halen halen. Ah Muharrem, yaktın beni Muharrem. Ah Muharrem, yıktın beni Muharrem. Muharrem, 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 ma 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 Muharrem, ma ma Muharrem. Neden sevdin beni beni? Niçin sevdin beni beni? Ayrılacaktık madem, terk edecektin madem. Muharrem!
Muharrem.